Merhaba arkadaşlar, bu hafta
Pizza yemeye geldik.
<laughs>
<laughs>
nereye geldik?
Mavişehir'e.
Mavişehir'deyiz. Nerede yiyeceğiz?
Doritali.
Leziz bir pizza yemek istiyoruz. Doritali'ye o yüzden geldik. Hadi gidelim. Menü başta ben söyleyeyim oldukça kalabalık. Çok fazla çeşit var.
Yani kokoreçli pizza bile var ama şu an yokmuş galiba.
Kokoreçli her zaman bulunmuyormuş. Bacon'la ne o? Domuz etli de var. İsteyenler için.
Evet. Zaten yanlarında hani belirtilmiş.
Anadolu ezgileri var yine. Özel pizza yapabiliyorsunuz kendi pizzanızı. Fiyatlar nasıl sence?
Ya gördüğüm en düşük 15 lira var. En pahalısı da sanırım 46 lira.
Hı hı. Ya ortalama küçük boy pizzalar 15-16 lira civarında. Normal boy pizzalarda 25 lira ortalamasında.
Ama sanırım bunlar spesiyel 25'e kadar gidiyor orta boyda.
Bresaola ve somonlu.
Çok harika.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Şimdi kıymalı da geliyor.
Yani abi şu anda bana çok güzel kokular geliyor.
Bana da geliyor. Ayrıca şuna da değinelim. Ufak söyledik. Bence orta boy gibi.
Yani gerçekten boyutu harika. Benim pizzam 4 peynirli. Pizza Quattro Formaggi Bresaola. Kopya çektim. İçinde 4 tane peynir var.
Bu pizza siparişini verebilmek için 2 ay İtalyanca kursuna gitti.
Gittim ve şu anda yiyebiliyorum. 4 tane peynir var. Mozzarella peyniri, parmesan peyniri, gorgonzola peyniri ve emmental peyniri. Bir de dana füme var.
Ağzını tutturamadım ya.
Üstünde of.
Somonlu pizzamı yiyorum. Çıtır böyle pide gibi.
Evet yani şunu yapabilmeyi seviyorum pizzada. Böyle şöyle olmuyor yani.
Düşmüyor.
Şu olmuyor.
Somonlu, kırmızı soğanlı, bir de kapari var. Yani deniz ürünleri, deniz mahsulü pizza seviyorsanız deneyebilirsiniz. Ben beğendim. Ben seviyorum deniz ürünlerini farklı yerlerde. Makarna da olsun, pizza da olsun. O yüzden tercih ettim. Memnun da kaldım. Hakan'ın dediği gibi şu olay çok güzel. Yani resmen pide gibi.
Evet.
Çıtır çıtır böyle.
Yani tabanı falan da çok güzel.
Ya tabanında da şöyle çevireceğim düşmezsin. Hani çiğ de değil, çok yanmış da değil.
Ve şöyle bir şey var. Ben normalde böyle yoğun peynir tadını sevmeyen bir insanım. Ama bunda o kadar güzel ya ağzım sulanıyor konuşurken. O kadar güzel yok edilmiş ki o hani pizzada peynir yediğimi biliyorum ama o peynir tadı gelmiyor. Hani buram buram bir peynir tadı gelmiyor. Çok güzel.
Bon appetito.
Teşekkür ederim.
Grazie.
Grazie.
Yemeği bitirdik. Açıkçası bıçağı hiç kullanmadım. Çatalı da pek kullanmamışım.
Ben bir tek şu üç parmağımı kullandım.
Aynen öyle. Üç parmağımızı kullandık. Harika yenen bir pizza. Ve tadı enfesti, ben çok beğendim.
Bak yiyeli bitireli bir 10 dakika oldu mu? 15 dakika oldu.
Oldu.
Pizza yedikten sonra hissedilen şey nedir genelde?
Susaz.
Yok, midede bir şişkinlik.
Ha evet, o da var.
Böyle bir ağırlık. Şu an hiçbir şekilde öyle bir şey yok.
Neye göre beğendiğimi söyleyecek olursam üzerindeki malzeme dengesi süperdi. Hamuru gerçekten çok güzeldi. Yediğim şeyden çok memnun kaldım.
Ben de memnun kaldım.
Yer misin bir daha?
Yerim gelirim.
Güzel.
Evet, hesabımız geldi. Şöyle bir fiyata bakalım. Toplam 44 lira.
Toplamda 44 lira. Adam başı 22 lira. Güzel. Evet arkadaşlar, mekandan çıktık. Emircan o enerjiyle, pizzadan aldığı enerjiyle şu anda burada. Emircan, sen fikirlerini önce söyler misin?
Ya pizza ile ilgili benim en büyük ve kafamda en çok yer eden şey midemde ağırlık yapmaması oldu. Şişkinlik yapmadı. Lezzetine gelecek olursak enfesti. Ben somonlu yedim. Orada da söylediğimiz gibi şimdi tekrar edeyim. Ağır değildi. Üzerine birazcık zeytinyağı ekledim. Tadını hani biraz balık hani somonla iyi gider diye düşündüm. Açıkçası memnun da kaldım. Senin pizzan nasıldı?
Benim pizzam dana fümeli 4 peynirli pizza yedim. Gerçekten çok memnun kaldım. Hani o masada da bahsettik. Pizzadan sonra hala susamadım mesela ve pizzayı düşündükçe de hala ağzım böyle oluyor.
Evet, ben de susamadım.
Sulanıyor. Bence gayet güzeldi. Gerçekten güzeldi. Instagram fotoğrafları çekmek için çok fazla bir malzeme yok aslında dekorla ilgili. Ama çok güzel pizzalar var. Onları çekip koyabilirsiniz. Ama ben Instagram'dan puan vermek istemiyorum. Haksızlık olur.
Otopark istemediğiniz kadar yer var burada arkadaşlar.
Yani arkada da gözüküyordur, burası otopark cenneti.
Çocuklara uygundu. İçeride bebek arabası var. Yani bebeğin oturabileceği, çocuğun oturabileceği bir sandalye vardı.
Aynen öyle ve anladığım kadarıyla çocuklar için bazı pizzalar da var.
Evet. Çalışan yaklaşımına gelecek olursak ben güler yüzlü ve iyi bir hizmet aldığımızı düşünüyorum.
Aynen, Uğur Bey'le çok da hoş bir sohbet ettik. Kendisine buradan da teşekkür ederim.
Ambiyans ve dekora gelecek olursak içerisi güzel aydınlatılmış. Biraz havasız gibi geldi ama bana. Sen ne düşünüyorsun?
Yok, ben havasız olsa çok kolay hissederim.
Hı hı.
Havasız değildi. O şeyi verememişler pek. İstanbul dekoru var aslında birazcık. İtalya ile ilgili birazcık dekor isteyebilirdim.
Hı hı.
Ama oturma planı ve sunum şekli, ambiyansı bence güzeldi. İlk buluşma için bence oldukça uygun. Tenha olduğu için romantik bir akşam yemeği geçirebilirsiniz.
Evet. Ulaşım biraz bana sıkıntılı geldi. Ya, araba veya taksi olmadan buraya, ya belki de biz bilmiyoruz da teminden beri de geçen bir araç yok burada yani.
Zor.
Bilmiyorum. Ne yapacağız?
Evet, ulaşıma birazcık uzak. Buraya özel bir araçla veya taksiyle gelin. Ödeme yöntemleri konusunda da sınıfı geçti diyebiliriz.
Servis hızına gelecek olursak bence yeterince hızlıydı. Öğlen gelinebilir.
Tabii tabii. Yani beklemediğim kadar hızlı geldi.
İş arasında. Ve sıcak geldi. Gerek yok.
Girme diyor.
En önemli konu.
Fiyat performans.
Nasıldı?
22 lira gibi bir şey ödedik değil mi adam başı? Yediğim pizza ile oranlarsam ben veririm. Yani fiyat performansı güzel.
Fiyat performansı iyiydi.
Güzel.
Hatta ben birazcık şaşırdım. Bu kadar iyi olması.
Bu hafta avladığımız Doritali Pizzeria 10 üzerinden 8 alarak bizim kriterlerimize göre sınıfı geçiyor değil mi?
Geçti.
Avladık yani.
Geçti. Avladık.
Bir daha gelir miyiz?
Gelirim.
Süper. O zaman haftaya görüşmek üzere.
Güle güle.
Tabii ki zıplayarak çıktı. Görüşürüz. Aya benzer yüreğim. Dur o zaman ben giriş yapayım.
Tamam.
Tamam.